Evet arkadaşlar, o büyük gün geldi ve iki bin yirmi beşe giriyoruz. Ben de yılbaşı ağacımı süslüyorum. Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı ağacımı süslüyorum. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca açmak istiyorum. Bu sene arkadaşlar tek başıma kuruyorum. Çünkü ablam dedi ki ben yapmam. Beni de yalnız başıma bıraktı. Ve ablam Ünye'den gelmişti. Ben hayaller kuruyordum. Onunla birlikte yapacaktım. Ama olmadı. İstemedi çünkü benimle kurmak. En sevmediğim ve en sıkıntılı işi bunun şunları geçirmek. Ben mi yapamıyorum yoksa olmuyor mu onu hiç bilmiyorum. Şimdi lütfen ben yaparken oldu, tamam. En iyisi ben bunu yapıp da geleyim. Arkadaşlar ablamı ikna ettim ve gelecek. Ben de o sırada şunu yaptım. Şöyle. Ablamı ikna ettim ve hasta haliyle artık benim yanımda.
Çok hastayım. Kendinize dikkat edin. Havalar çok soğuk. Hadi.
Yeni bir konuşma stilimiz var arkadaşlar. Ablam kendisi hastayken bu konuşma stilini açıyor. Şimdi bunu takıyorum.
Ver birini ben şey yapayım, açayım. Ay taktıktan sonra mı açıyorduk?
Evet.
Burası böyle döndüre döndüre sıkıyorduk galiba.
Galiba öyle bir şey.
Bu alt kısmı mı?
Sıkılaşıyor değil mi gitgide?
Hı hı. Şu an bayağı oldu. Açalım mı şimdi?
Tamamdır. Birazcık şöyle kapıya doğru kaydıralım. Ve ben bir açıya bakayım ne kadar görünüyoruz.
Nasıl görünüyor?
Çok az görünüyoruz.
Bizim görünmemiz önemli de ağaç görünüyor mu?
Aa, ağaç da görünmüyor işte.
Tamam, şu an biraz aşağı doğru.
Ağaç da biz kadar kısa boylu.
Bu çok göz açıyor muyduk aşağıya kadar ya? Ben bunun pislenme oyunu hiç sevmiyorum.
Evet. Şöyle açıyoruz. Ben burayı bir hızlı çekeyim.
Evet arkadaşlar şimdi ağacımızı açtık ve bunu sereceğiz.
Nasıl yapıyorduk? Hatırlıyor musun? Hı? Böyle böyle aralarına geçirmiyor muyduk?
Neden hepsini oraya çek? Yani
Hı, sen yap o zaman.
ben daha çok zorlanırım.
Da babam yapmıştı.
Tamam dur.
Ön kısmını yap zaten. Arkayı dolama.
Tamam bari videodakilere söylemişsin.
<laughs> Herkes öyle yapıyordur ki.
Valla bence bir tek biz yap.
Hayır ya olmadı. Şu bayağı aralarına girsin. Yok mu Ebru bunun?
Yok. Önceden bir sürü vardı.
Hmm.
E bizim bazı şeylerimiz nereye gitti anlamadım.
Bizim süsümüz de çok azalmış. Ebru keşke her şeyi aldıktan sonra çek. Ebru ışığı dolamadık. Asıl ilk baş bunu doluyorduk.
Dolduracağız. Tam dolduracağız. Ha bak şu arasını doldurdum bayağı. Şu altı zaten şey.
Ay bunu babam yapmıştı. Bence videonu durdur, on birde yapmaya devam edelim.
<laughs> Ama çok zor olur.
Bu zor oluyor evet.
Bunu biz yapalım.
Nasıl yapacağız?
Dur şimdi bu birazcık uzun sürecek. Dileğini söyle.
Beraber söyleyelim mi?
Tamam.
Bu yıl çok güzel geçsin. Sınavlarımızda, derslerimizde çok başarılı olalım. En başarılı yıl bu yıl olsun.
Evet. İnşallah ve çok sağlıklı bir yıl geçsin, mutlu bir yıl olsun.
Katıyor ya, güzel değil bence.
Değil mi? Yoksa çok boş olacak gibi.
Kopanı boş ver, uğraşma.
Pembe yağ kaçırmış.
Şu yıldızlar güzel ya. Yıldızları bol takalım bari. Görünen yerlere. Ver ben bunu hallederim.
Bu sene arkadaşlar bunda bir inatçılık geldi. <laughs> Yani hiç geçen sene aklımızda olan bir şey değildi bu.
<laughs> Yeni özellik yüklendi. Arkadaşlar Ebru da bu yıl çok yeni özellik yüklendi. Bak geçen yılki bize bak.
Mesela çok güzelleşti.
Geçen yılki bize bak, bu yılki bize bak. Ne kadar farklı kişilikler, hayatlar. Değil mi?
Hayatım.
Geçen yıl ben Y K S'ye hazırlanıyordum. Şu an üniversitedeyim.
Ben geçen sene ilkokul bebesiydim.
Ya işte ne kadar farklı şeyler.
Çok ciddi yani ilkokul bebesiydim. Neyse. Bir tane pembe şöyle takalım. Yani hiç. Acaba sen mi böyle bir şey diledin? Bilmiyorum yani.
Ne dedim? Ben çok inatçı bir kız olayım bu yıl mı dedim.
<laughs> Hayır. Sürekli kardeşimle kavga edeyim. Hep onu ters diyeyim.
O zaman, o zaman bunu takıyorum ya, bu dilek bu sene kardeşimle artık kavga etmeyeyim. Lütfen büyüsün.
Büyü yani. Büyümeyeceğim bu yıl, küçük mü kalacağım? Tamam hadi sen de dile.
Yaş olarak büyüsün desem daha iyi.
Hadi sen de şimdi benim hakkıma bir tane dile.
Ben bilmiyorum.
Ama güzel şeyler dileyelim. Ben güzel şeyler dilerim.
Yani güzel bir şey diliyorum. Ya nasıl diyeceğim bilemedim.
Hadi benimle ilgili güzel bir şey olsun ama.
Tamam.
Mesela başarı olabilir. Ehliyet. Aa ben onu dileyeceğim. <laughs>
<laughs>
Bu yıl ehliyetimi almış olayım.
Bu yıl. Burada bu sene herkes Kasım'da konuş. Tamam, ben de diliyorum.
Hadi bakalım.
Ee, biz de hiç kavga etmeyelim. Yine senin dileğinden yola çıkıyorum.
Hı hı.
Ama hayatımızdaki kişileri unutmadan kardeşimizi, yani ben de ablamı seni daha çok önemli.
Tamam. Evet. Aa biz bunu en üstte mi takıyorduk?
Galiba Noel Baba geyik, bir de onu en üstte. Ee, ben diğer süslerimizi de getireyim. Bayağı da bir süsümüz var aslında. Ben sadece bu var sanıyordum.
Ha.
Daha var yani.
İyi, her şeyimiz burada o zaman.
Bak. Burada bir bunun kadar var.
Oha. Evet, bizim süsümüz çokmuş. Ya ağacı büyük alsak da olurmuş bu arada.
Ama ağacı büyük alsak belki bir tek şey durabilirdi boş. Allah. Beyaz ağaç mı alsak? Be pembe. Pembe ağaç mı alsak?
Pembe de mi var?
Pembe var.
Pembe de mi var?
Pembe ağaç var. Alsak mı?
Bunların hepsini mi böyle aynı yere takıyorduk? Ebrar.
Hı. Yok.
Hepsini mi böyle üstte?
Hayır.
Aslında öyle olabilir.
Mesela nasıl biliyor musun? Bir buraya, iki, üç.
Tamam.
Öyle yapıyorduk.
İyi de öbür yere yaparız.
Çok aşağılara gitmiyor da buralarda yer var.
Hem yıldız takabiliriz. Oraya mı takacağım?
Bence birazcık yukarıda duran bir yer. Ay azıcık konuşalım bu arada.
Tamam, konuşuyoruz.
Video böyle.
<laughs> Ya benim sesim kötü ya ondan. Sen kızıyorsun ya.
Benim de sesim kötü.
Yok sen bana kızıyorsun ya ondan.
<laughs> Kafanı poşeti geçireceğim.
Ya yılbaşı renkleri çok güzel değil mi?
Değil mi?
Gümüş, altın sarısı, yeşil, kırmızı.
Sarı.
Ya çok güzel.
Çok güzel.
Oo mor en sevdiğim.
En sevdiğim, en sevdiğim.
En sevdiğim.
Ben birazcık temizleyeyim.
Ebrar ya bunu nereye yapacağız? Bunu da bir şey yapmıyorum. Bak bir içine.
Evet. Bu ne?
Ha.
Burası hep kırmızı oluyor. Şey nerede? Noel Baba.
O diğerinde mi?
Noel Baba şeydeydi. Ee, Fenerbahçe Üniversitesi başında.
Hı, yok. Boş şu an.
Aa. O zaman burada mı? Ben onu gördüm.
Bakayım ne oldu?
Ha burada.
Hı, onu da bu tarafa mı yapacağız?
Noel Baba umarım bu sene bize de uğrar.
Hadi ben biraz yakından çekeyim.
Evet.
Noel Baba bu sene bize de uğrasın.
Değil mi?
Hala yan çekmeye devam edeyim değil mi?
Evet. Ee, hadi sohbet edelim ya, bomboş bakınıyoruz.
Ben şöyle yakından bir çekim <laughs> alayım.
Ya ne yapıyorsun ya, çoraplarımı falan alma.
Hayır hayır. Ağacı alttan alıyorum böyle. Dur bu tarafını ben süsledim ya. Öyle gösterelim. Çok güzel gözüküyor. Dolu dolu.
Hiçbir arkası boş. Sen yorulduysan yakından devam edebiliriz.
Evet. Ben söyleyince kızıyordun. Evet ben bayağı yoruldum.
O zaman yakından devam.
Hı.
Şöyle birazcık da altlara geçelim diyorum. Şöyle ama tutma.
Hı.
Dik gibi oluyor. Eğil istersen. Daha rahat.
Yo böyle full alıyorum zaten.
Bu yıldızdan altı tane mi vardı? Bayağı çok yıldız çıktı.
Bilmiyorum da en çok ondan var. Evet. Ay çok güzel oldu ya.
Evet.
Daha süsümüz var mı?
Var. Geçen sene burada bu kadar doldurmuyordun. Neden?
Niye? Her yıl farklı süslüyoruz herhalde. Ondan.
Ama alakası yok. Geçen sene de aynı süslerdi. Bu sene hiçbir şey eklemedim.
Bir tek bu şey yapamadık arkadaşlar.
Ne?
Geçen yıl ışığı babam yapmıştı. Alttan full dolamıştı, hiç gözükmüyordu.
<laughs>
<laughs> Ebrar biraz sen de kameraya gir, seni çekeyim.
Bak, biz nedense hiç bunları takmamışız. İçeride bir altı tane falan var.
Oha, aralara tak o zaman.
Oha, küçük davul.
Hmm. Onlar bizim çok küçük ağacımızdan kalma.
Ay evet.
Zaten fark ettiyseniz bunlar küçük arkadaşlar. Çünkü bizim küçük ağacımızdan kalma. Küçükler var öyle aralarda.
Ay evet.
Küçük hediye paketleri falan var.
Özledim ha küçük ağacımızı. Burada girmesi çok zor küçüklerin.
Ondan kalma. Diğer e, şeylerimiz daha büyük süslerimiz. Bu ağaca göre çünkü.
Şunlar.
Hı hı.
Şunlar.
Hadi tak bakalım.
Şu davul. O davulun bir küçüğü.
Evet.
Şu yanları da dolduralım ya.
Aynen.
Çünkü özellikle kapıdan giren biri için daha çok istiyorum yanları doldurmak.
Geçiremedim ya.
Tamam, ben seni çekmiyorum zaten.
Özürlü gibi uğraşıyorum.
Gözükmüyor.
Şimdi bir şurayı çeker misin? Artık herkese açıklıyorum.
Burası zaten yani yine süslü ya.
Çok süslü ışık harici.
Bir tek oralar boş kaldı.
Birazcık da kenarlara.
Yapacak bir şey yok. Arkayı kimse görmüyor ve önden dolu gözüküyor gayet. Durdurayım mı biraz, son halini en son çekelim.
Yok ya, devam edelim. Video biraz uzasın. Çek. <laughs> Çek. Hayır yap.
Hadi hadi. Sakın koyma.
<laughs> Koyacağım.
Siliyorum hepsini şu an.
<laughs> Hayır abla. Abla.
Ebrar siliyorum.
Hayır hayır tam koymayacağım.
Anneme söyleyeceğim ya.
Koymayacağım ya.
Bir koy videonu nasıl sildiriyorum? Mahvederim. Bak o kadar sana geldim yardım ettim. Ebrar of.
<laughs>
Aa git ya. Ya bak buraları koyma. Kendi malzeme çıkartıyorsun primci.
Ya bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. İçeride zaten kuş salık, ne yapacaksın?
Tamam. Beni çekme şu an hadi.
Ee, bunu da hemen asıyorum ablamla kavga ettikten sonra. <laughs> Ne ama ya? Hemen gülüyor. Burnu da tıkanmış. Ağzından gülmeye uğraşıyor nefesiyle. Ay. <laughs> Ay dövünüyorum.
Evet ağacımız çok güzel. Hadi Ebrar.
Bir sakin ol. Daha çok var süsümüz.
Bakalım bir.
<laughs>
Bayağı da çok varmış. Yani dolu. Vallahi bayağı çabuk kurduk.
Değil mi?
Biz geçen sene niye iki saat kurduk?
Geçen sene galiba birazcık mallık ettik. Böyle elli saat bekledik.
Aa.
Vallahi neredeyse her dalında var.
Evet.
Arkası hariç.
Gayet güzel yapmışız yani. Bu sefer daha güzel süsledik sanki. Işık hariç.
Abla ışığımız da gayet güzel oldu. Neden bu kadar inatçı keçilik yapıyorsun hala anlamadım. Yani yeni yıl şeyini de koydun.
Hı hı. Hadi bakalım.
Evet. Çok güzel oluyor.
Son şeyinde de bir dilek dile.
Son şeyim değil.
Son süsünde.
Bu arada çam ağaçları boşken çok kötü yani, boş hali.
Değil mi?
Hiç güzel değil. Hiç beğenmiyorum. Hiç sevmiyorum.
Ama böyle çok güzel bir dekor değil mi?
Böyle çok seviyorum. Aynen.
Ama bazı insanlar var ne yapıyorlar biliyor musun?
Ne yapıyorlar Ebrar?
Ee, yılbaşı ağacını aldıkları gibi kuruyorlar. Mayıs olsun, Haziran olsun. Gerçi o sıralar yok da ağaçlar.
Ne?
Ne zaman olursa olsun kuruyorlar abla.
Hı?
Bir daha kaç sene geçerse geçsin üstüne onu asla kaldırmıyorlar. Şunu bağlar mısın? Kameraman İrem abla.
İrem abla mı? Bana kira abla dememiştin. <laughs> Adımı niye verdin?
<laughs>
Oraya dağıt koy abla dedi, tamam mı?
Ay ne alaka?
<laughs>
Gizemli biri misin sanki?
Onun gibi olmak istiyorum.
Ne alaka?
O hiç kendini göstermiyor. Çok gizemli biri ya.
Çok hoşuna gidiyor. Kıskanıyor musun?
Hayır, merak ediliyor ya.
Sen mi merak ediyorsun? Ay yazık geri bana.
Ebrar bunu ne yap biliyor musun? Şurasını geçir, üstünü sık. Yani şu parmağının olduğu yeri geçir.
Umarım ağzını falan kullanmadım.
Yok yok, orayı da sık.
Şimdi ne yapayım? Şurayı.
Hayır, geçir önce. Ağacın dalına geçir. Sonra sıkacaksın.
Ha.
Ben diğerlerini öyle yaptım.
Bu son mu? Sanırsam
Hadi son bir dilekle bozuk olan.
son olabilir.
Son son diğerlerinde yok.
Evet son. Of çok iyi oldu.
Hadi bakalım.
Sonunda şöyle şuraları kullanmak istiyorum.
Kullan da o biraz bozuk ama.
Tamam. Bunu da içimden dileyim.
Hadi dile bakalım. Ne biliyorsun artık içinden yani.
Ya YouTube'umla ilgili dileyim.
O zaman sesli dile.
Aynen ses değil mi? Kabul olmaz diye korkuyorum.
Ne alaka?
YouTube'um inşallah güzel bir patlak verir. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Kulağıma sok kamerayı.
Hayır, kulağın diye buraya böyle yakınlaştıracağım. Hmm, evet şimdi arkaya da şarkı koyarsın.
Dur bir dakika şunu.
Hı. Arkaya sen şarkısı eklersin.
Ayağımı neden aldın ya?
Ay ayağını almamıştım. Niye bozdun? Çok güzel oldu öyle. Bileğinden yukarısını alıyorum. Dur.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Şunu azıcık şöyle kaydırıyorum. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. iki bin yirmi beş yılbaşı ağacımı kurdum. En son bir sene önce iki bin yirmi dört yılbaşı ağacımı kurdum videosunu çekmiştim. Ve o zaman böyle iki bin yirmi dört çok yabancı bir rakam gibi geliyordu. Çok yabancı bir sene gibi geliyordu. Ama burnumu çekeceğim yine. <laughs>
Yok, başım döndü.
Arkadaşlar sakin olun çünkü gaz çıkarmadı.
<laughs> Ebrar kapatacağım.
Sadece sandalyeye oturdu.
Ebrar, buraları kesmezsen hakkım helal değil.
<laughs> Ay tövbe.
Aa, o üstteki şeylerin çok güzel oldu.
Evet, ben de zaten bunu bilerek yapmışım. Ben bunu bile anaokulu öğretmeninden <laughs> çaldım. Yani çalmadım, içerik fikri olarak çaldım sadece. İnternette görmüşüm, ben de yapmak istedim böyle. Orada da güzel bir dekorum oldu. Bu sene aramızdaki boy farkı da birazcık eşitlenmiş. Canımın içi. Ama ya bizim şeyimiz nerede? Kar spreyimiz.
Yok o. Alırız. Kırtasiyenin alırsın.
Tamam. Kar spreyi gelecek. Ee, Instagram story'ime bitmiş halini koyarım.
Evet. Hadi bakalım.
Kanalıma ve videoma hepiniz ay hoş geldiniz diyesim geldi. Bak video çekmeyi unutmuşum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Size çok ama çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.
Ee, bu videoda ablama da teşekkür ediyorum. Ağacımı kurmamda yardım ettiği için.
Bu videoda ablama da çok teşekkür ediyorum. Yoksa yatıp bekleyecekti. Öpücük atma, orada bak şöyle duyacak. <laughs> Öyle yani arkadaşlar, ablama da çok teşekkür ediyorum. Size de abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Yeni yılda birlikte güzel, sağlıklı, mutlu, başarılı, paralı bir şekilde geçirmeyi diliyorum. Ve Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını diliyorum. Tut- tuttuğunuz takımın şampiyon olmasını diliyorum. Bay bay.
Topluyorum şimdi odayı.
Bu neden kendi kendine mod değiştirdi?
Tatlı İrem'den, çay senden mi?
Zeynep. Aha, Zeynep.
Ha gülüm.
Ebrar'ın kartının resmi renkli. Benimki öyle değil.
Bakayım.